Anam. Azize, gel.
Ne oldu? Neden geldik buraya?
Bundan böyle burada birlikte kalacağız. Kumandan Vasili bize kapılardan açtı.
Zahmet etmiş. Kalmıyoruz biz burada. Anne hadi Hilal.
Azize, münakaşa edecek vaziyette değilsin. Eviniz yandı, kızımız ölüyordu. Burada kalacağız o kadar. Hadi. Gel hanım.
Geçmiş olsun. Büyük badire atlattınız. Bundan böyle güvendesiniz. Bugün bu çatı altında iki ailenin birleşmesi bütün dünyaya emsal teşkil etsin. Türk-Yunan kardeşliği ve yeni Yunanistan'ın temsili olsun. Niyetimiz tam olarak budur.
Baba, hoş geldin.
Kızım. Anam, Azize. Hadi toparlanın, sofraya gidiyoruz.
Sofraya mı? Yok, bize hazırlamışlar burada.
Belli ki bir yanlış anlaşma olmuş. Daha fazla uzatmanın bir alemi yok. Birlikte yiyeceğiz. Bizi bekliyorlar. Hadi toparlanın.
Neden? Yine mi fotoğraflarımızı çekecekler? Yunanlar nasıl ağırlıyor Türkleri, nasıl karınlarını doyuruyorlar? İstemez sağ ol.
Azize, ben bu evde ne dersem, ne istersem o yapılacak. Mevzu bundan ibarettir. Yürü. Hadi Hilal.
İyi. Madem emrediyorsunuz, o zaman sonuçlarına katlanırsınız.
Bana da emredecek misin oğul?
Anam, ben senin yemeğini buraya yollatırım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.